Ne aradığını sorabilir miyim?
Among Us.
Anneciğim poşetlerin arasında teker teker bulabileceğini mi sanıyorsun?
Ha.
Ha, bana sormuyorsun yani kesinlikle.
Hayır.
Hadi ara bakalım bulabilecek misin? Onda yok. Hadi ara bakalım.
Ha.
Orada bence hiç yok. Orada değil. Çok uzaksın şu an. Soğuk, çok soğuk. Soğuk, soğuk, soğuk. Biraz sıcak, biraz sıcak, sıcak, birazcık sıcaklaştı. Dur abi sıcaklaş. Bakalım.
Burası
Biraz daha sıcak. Biraz bayağı bir sıcak. Bayağı en sıcak. <laughs> İşte buldun.
yandı.
Ama yalnız onlara Emir görürse var ya direkt direkt alır. En iyisi ne yapalım biliyor musun?
Şey nerede kart?
İçindedir anneciğim kartları.
Yok.
O Efe kutuların içinde.
Hayır, bir tane kart vardı.
Annem kutunun içine koydum onları. Ama içeri gitmemiz lazım. Efe burada sakın açma. Emir hemen alır. Yürü koş. Koş. Koş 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 koş. İçeri içeri koş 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 koş. Çabuk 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 çabuk.
Çok dikkat çektim. Çok.
Heh, bakalım neler var.
Çok dikkat çektim. Allah düştü.
Oo.
Bu ne?
Güzelmiş bu. Kartlarından neler çıkıyor? Ne çıkıyor kart?
Anne oraya geçelim ya da masaya geçelim.
Gel. Gel masada bakalım gel. Yürü bakalım.
Bunu.
Ne annem?
Yapışkan.
O stickerlar da mı var? Efe bu kadar çok Among Us var mı? Kırmızı, siyah, yeşil, koyu yeşil, açık yeşil, turuncu. Bayağı fazla var. Seninki şimdi bu mu?
Doni.
Niye şapkası yok?
Benimki o. Yok ki bazıları.
Ama şapkası var burada baksana.
Onlar bazıları.
Ha, kartlarından ne çıkıyor? İlk kutudan bunlar çıktı.
Onu ben de biliyorum.
İyi, hoş, tamam.
Ne çıkacak buna?
Bilmiyorum ki.
Ben hiç açmadım ki, sanki hep açmışım gibi bana soruyorsun.
İlk defa mı aldın sen bunu?
İlk defa aldım. Okulda oynamıştık bir kere.
Okulda Among Us kartları nereden var?
Kart yapmadık ki, aramızda seçtik.
Ha.
Imposter'ı.
Ama senin biliyor musun sanki bu kartlardan var anneciğim evde. Oo bak. Dur bakayım. Sayıları var üstünde. Can yazıyor. Atak yazıyor. Bir şeyler yazıyor değişik.
Atak atak atak.
Diğerini çıkar bakalım bir de. Bakayım ben de şu sırada.
Ne ki onlar acaba?
Kartlarla oyun oynanıyor belli ki ama. Bakalım onun içinden ne çıkacak. Kart çıktı.
Bu da kart.
Bunun aynısı.
Mavi.
Aa, hangisi güzel dersen.
İkisi de. Aha.
Sanırım ikisi de gerçekten.
Aa, kedi de çıktı.
Ne çıktı? Bu aynısı değil mi?
Oy, bunlar daha da istiyor.
Bakayım.
Dokunma.
Burada bunlar çıktı.
Do, re, das, burada.
Ona bakayım ben. Aa, bu çok güzel.
Uçlara bak.
Unicorn gibi. Eyvah. Sesi duydun mu?
Ha,
Geldi. Eyvah geldi. Ne anne?
ama hiç bakmadı.
Evet. Aç bakalım kartı. Emir niye ağlıyor? Emir ne oldu? Niye ağlıyorsun anne? Ağlama, gel bak sana da versin abi Among Us. Bak abi de neler var. Bak. Among Us'lar var. Kırmızıyı da vereyim mi? Uykun mu geldi annem? Efe hadi onlara da bakalım sonra yatalım, tamam mı? Kardeşinin uykusu geldi. Bak bak Among Us abinin iki tane çıkmış.
Aa, bizimkinden.
Hangisi? Aa evet aynısı.
Bunun atak gücü 232'ymiş.
Peki bir şey diyeceğim. En güçlüsü hangisi? Bak Emir'de var. 3, 400, 564 var Efe. Stickerları çok güzel. Defterine yapıştır bence.
Acaba gerçekten bunlardan var mıdır oyuncakları?
Vallahi bakacağız, göreceğiz.
Ver.
Ama tutturma Efe bütün seriyi yapacağım diye.
Duracağım.
Eyvah yandık.